Turkmmo'nun değerli takipçileri, bildiğiniz üzere oyun sektörü gitgide zamlanıyor. Hele ki bu zamlar ülkemizde dolar kuru bu kadar fazlayken gitgide artık biz oyun severler oyun almak bizim için bir hayli zorlaştı. Bugün sizlere Steam'de en ucuz güzel oyunları sizler için derledik. Ne diyoruz? Az paraya çok eğlence. İncelediğimiz High on Life oyunun yapımcılığını Scott Games üstleniyor. Scott Games firması bildiğiniz üzere VR oyunları yapan bir firma. Ve bu oyun lansmana çıktığı zaman ben gerçekten High on Life'ı bu kadar beklemiyordum. Beklentimin üstünde bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Fiyat performans anlamında gayet iyi. Steam'de baktığımız zaman 92 TL'lik bir satış bedelini görüyoruz. High on Life bir FPS oyunu. Gerçekten bu fiyata alınabilir mi? Evet, alınabilir. Gerçekten güzel zaman geçirebileceğiniz bir oyun. Bunu ilk başta sizlere öneriyorum. Sıradaki oyunumuz Hunt Showdown. Yapımcılığını Crytek firması üstleniyor. Steam çıkış fiyatı 109 TL. Bu oyun bir FPS oyunu. İsminden de anlaşılacağı üzere av temelli bir oyun. Grafik anlamında baktığımız zaman gerçekten çok kaliteli grafiklere sahip ve fiyatı fiyat performans ürünü 109 TL. Gerçekten bu fiyata alınır mı? Evet, alınabilecek bir oyun. Yine Crytek firmasının yapmış olduğu bir oyunla beraberiz. Crysis Remastered. Efsanevi Nişancı serisinde şu ana kadar çıkmış 3 oyunu yeniden düzenlenmiş sürümleriyle beraber bir araya geliyor. Grafikler, atmosfer, vuruş hissiyatı gerçekten çok iyi. Ayrıca Türkçe seslendirme eşliğinde sürükleyici bir savaş hikayesi deneyimlemek istiyorsanız kesinlikle kaçırmamanız gereken bir oyun. Şu anda Steam'de 168 TL'lik bir satış bedeli mevcut. Ancak biz bu videoyu çektiğimiz süre zarfında %69'la, yani %69'luk bir indirimle 51 liraya düşmüş durumda. Kesinlikle bu oyunu kaçırmamanızı öneriyorum. Sıradaki oyunumuz Inscryption. Gerçekten kart severlerin seveceği bir oyun arkadaşlar ve fiyatı gerçekten çok uygun. Steam üzerinde 50 TL'lik bir satış fiyatı var. Oyun çok güzel. Grafiklerini incelediğimiz zaman grafikleri gayet kart oyunlarına göre çok güzel. Steam fiyatı çok uygun. Yani bu oyun da alınabilir mi? Evet, alınabilir. Güzel bir oyun. Bu oyunu da alabilirsiniz. Sıradaki oyunumuz BattleBit Remastered. Bu oyunun Steam satış fiyatı 180 TL. Baktığımız zaman bu oyun bir FPS oyunu. Gerçekten çok kaliteli bir oyun. Grafik anlamında baktığımız zaman çok güzel bir oyun. Bu oyunu satın almak istiyorsanız ise 180 TL karşılığında bu oyunu alabilirsiniz. Avcılık simülasyonu The Hunter serisinin son oyunu olan The Hunter Call of the Wild oyunu gerçekten çok kaliteli bir oyun. Avcılık oyunu. Oyun içi mekanikleri ve yeni nesil grafikleri ile etkileyici bizlere bir oyun deneyimi sunuyor. Gerçekten grafiklerine ben hayran kaldım. Steam satış fiyatı 32 TL bu oyunun. Gerçekten ucuz fiyat performans ürünü olan bu oyunu siz de 32 TL'ye sahip olabilirsiniz.
Sıradaki oyunumuz Ready or Not. Zorlu düşmanları çözmek için polis birimlerinin çağrıldığı, günümüz dünyasını tasvir eden son derece yoğun ve taktiksel bir oyun arkadaşlar. Oyun türü FPS. Gerçekten çok kaliteli bir oyun. Yani baktığımız zaman grafikleri muazzam derecede iyi ve Steam satış fiyatı şu anda 99 TL. Gerçekten fiyat performans ürünü. Bu oyunu da satın alabilirsiniz. Sıradaki oyunumuz Payday 2. Arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz en eğlenceli oyunlardan biri olan Payday 2, verdiği keyif ve heyecana kıyasla son derece ucuz. 4 oyuncuya kadar eşli oyun imkanı tanıyan yapım, küçük çaplı market soygunlarından büyük banka kasalarını boşaltmaya, adam kaçırmalardan siber suçlara kadar geniş bir seçme özgürlüğü sunuyor arkadaşlar. Şu anda Steam'de gerçekten çok uygun bir fiyata Payday 2'yi 22 TL'ye satın alabilirsiniz. Sıradaki oyunumuz Seven Days to Die. Karanlık ve ürkütücü bir atmosfere sahip olan bu oyun yiyecek, su, barınak gibi temel ihtiyaçlarınızı iyi yönetmeniz gereken bir hayatta kalma oyunu. Eğer zombi kıyameti sonrası dünyada geçen oyunları seviyorsanız sakın kaçırmayın. Steam satış fiyatı bu oyunun sadece 39 TL arkadaşlar. Sıradaki oyunumuz The Forest. Sizleri 100 saatten fazla başında tutabilecek bir açık dünya hayatta kalma oyunu. Hem ters köşe yapan hikayesi hem de 4 kişiye kadar çoklu oyuncu desteğiyle büyük beğeni toplayan yapım, sebepsiz yere uçağımızın düşmesiyle kendimizi ıssız bir adada bulmamızla başlıyor. Oyunun grafiklerine baktığımız zaman gerçekten çok kaliteli bir oyun. Oyunun fiyatına baktığımız zaman Steam'de 32 TL'lik bir satış fiyatı var. Gerçekten fiyat performans ürünü diyebileceğimiz bir oyun. Bunu da isterseniz alabilirsiniz. Sıradaki oyunumuz Top Down denilen yukarıdan aşağı bakış açısıyla oynanan hızlı tempolu kule savunması oyunu Castle of Alchemist. Göze hoş gelen piksel ve grafikli ve heyecan verici fantezi öğeleriyle öne çıkıyor. Türkçe dil desteğine sahip olan bu yerli oyunda simya ile geliştirilmiş özel savaşı Bellator olarak oynuyoruz. Bu oyun Steam satış fiyatı şu anda 60 TL. Dilerseniz bu oyunu da alıp oynayabilirsiniz. Ve geldik son önereceğimiz oyuna. Açık dünyada hayatta kalma oyunu Ark Survivor Evolved yıllardan bu yana türünün en sevilen örneklerinden biri olmayı sürdürüyor. Oyuna esrarengiz bir adanın kıyılarında donan ve açlıktan ölmek üzere olan bir adam veya bir kadın olarak başlıyorsunuz. Hayatta kalmak için kaynak toplamanız, eşya üretmeniz, bitki büyütmeniz ve teknolojiler araştırmanız gerekiyor. Ark'ta 100'ün üzerinde dinozor türü bulunuyor. Bu ilkel yaratıkları evcilleştirmek için de ayrıca bir çaba sarf etmeniz şart. Şu anda Ark'ın Steam satış fiyatı 32 TL. Grafiklerine baktığımız zaman gerçekten çok kaliteli ve sürükleyici bir oyun. Dilerseniz bu oyunu da satın alıp oynayabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Steam'deki güzel ucuz önerilerimiz bu şekildeydi. Umarım keyifli bir video olmuştur.
Sizin de tavsiyeleriniz varsa aşağıda yorumlar kısmından bizlere ve diğer izleyicilerimizle paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.